Ha yatıyor.
Ben arkaya bakıyorum. Ersin biz bundan önce gidiyoruz bu arada. Aldık binayı, aldık oyunu.
Kanka aynı yere inmesin daha.
Emin misin?
Evet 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 aldık onlardan.
Kanka sağ alacak mısınız?
Çatıya çatıya. Kanka çatıya çatıya Ersin, aldın hepsini.
Tamam tamam. Nasıl alıyorum abi? Onlar içeri girecek zaten.
Ulan.
One man squad.
Yani tabanca geldi.
Tamam Ersin biz kaçalım, gel gel. Kaç Ersin girme, binada M dört falan çıkar şimdi. Dön dön.
Harbi diyorum öyle bir şey olacak galiba, dur. Dışarı çıkmayın. <laughs> Kaç.
Gel gel kankam gel. Kaç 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 kaç.
Tabancayla kovalıyorum adamları. Bu nasıl çılgınlık. Memo kaçın.
Kanka o bina sizde, ben yol kenarında.
Ben kaçtık kaçtık. Bina bina.
Ben
Abi kaçmaya gerek var mı? Neredesin? Gel bir. Al şu silahı abi.
o adamları bu arada indiririz.
Ersin buraya bak be. Al bunu abi.
Heh, bakamıyorum. Çabuk gel gel.
Al bunu abi.
Gidelim gidelim.
Şimdi onlar kaçsın. Hala
Ha.
Oradan çıkacak onlara yetmez.
kaçıyor abi.
Tamam ben dönüyorum.
<laughs>
Burada üç tane yelek var. İşaretledimse işaretleyemedim. İşaretlemeye çalışıyorum. İşaretlemek üzereyim. Heh.
Eyvallah.
İşaretleme ya.
<laughs>
Ya sesimi almasa var ya.
Neyse arbaletim var abi, sıkıntı yok.
Ah.
Ersin hangi oda, hangi oda?
Şu. Üst kat. Yanıyor.
Helal.
Ersin ben direğe çıkıyorum o zaman, oradan rahat korurum sizi.
O yandı galiba ya.
Aynen kanka.
Yani
Bir kişi yok.
o takımın intikamını almaya gelecek.
Kaç kişi vurdun kanka?
Dört kişi bunlar.
Bir.
Bir vurdu.
Bu vurduğun, biraz önce vurduğun bot da.
Diğerleri boş. Boş.
Diğer üç duruyor evde.
Duruyor yani.
Şeyde.
Hazır bir şey.
Ersin ben uçururum bunu.
Alt katta zaten sesini alıyorsun.
Ama hangi odada olduğunu bilmem lazım.
Alt kat. Hemen önündeki alt katta.
En alt kat mı?
Ortada şu an.
Aa tamam. Şöyle bir şey yapsam peki.
Kanka şurada bir loot var.
Şuradan şöyle soksam arkadan girer mi? Girer. Ersin sen misin o? Dur lan, silahım yok senin.
Adam adam tarıyor. Kanka M on altı var altta ha, alacaksan.
Arbaletim var. Alırım da ar...
Abi kuleye yattım, kesiyorum.
Ersin bunun mermisi var mı sende?
Var ver.
üç beş tane versen. Dilenci değilim ama. O map siliniyor bende.
İki kişisiniz bu arada.
Tamam. Kanka siz loot bulun. Biz bunları sıkıştırdık.
Kanka loot'a gerek yok. A K sıkar bende zaten.
Tamam gel o zaman.
E gel o zaman. Daha ne istiyorsun insafsız?
Ben de buldum, geliyorum abi.
Headshot yedi içeride.
Ben biraz daha.
Ya da uzaktan ha. Ha aynen öyle.
Bir baygın.
Ne tarafta?
Tam burada baygın.
Ersin bombam var bir tane bence girmeden.
Atsana kanka. İçeriye at istersen.
Hangi oda?
Ben buradan darlarım.
Bak o oda o oda işte.
Aşağı atladı, aşağı atladı.
Kap.
Aşağı atladı.
O da atlayacak Ersin.
Bilmiyorum, kapıyı kapattım.
Yarışmacımız Yaşar hazırlanıyor. Ha, Yaşar. Ayağına gelsin. Tamam.
Açtım. Helal.
Bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Kaldırmamış.
Aynen şey yapmadık ya. İzin vermedik.
Helal kanka.
Bitirdim.
Adamda bir şey yokmuş ya. Memo da var ya bak. bin beş yüz metre ya. Loot yapıyor. Kanka bir boost atsan oraya.
Ha.
Ortaya bir yere.
Buraya bıraktım kanka.
Ortaya bir boost. Geliyorum.
Sağ tarafa gittiniz mi kanka? Şu yola.
Yok. Yok gidilmedi. <clears throat>
Tamam Yunus gitmiş zaten oraya.
Memo nereye bıraktın ya?
Orada kanka.
Tam ortada mıydı?
Evet.
Ölçtün mü?
<laughs>
Yok ki bir şey.
Yani göz kararı ölçtüm. Orada kanka.
Heh tamam. Ya bu nasıl bir orta? <laughs> Kardeş köşeye koymuşsun ya. Memo bir tek at ya.
Düşmanların korku rüyası.
Kardeşim.
Kanka görevimi yapayım
Orada araç var ha. Beyler aracı gördünüz mü?
Kastı.
Baksana yanıyor yanıyor.
Ha.
Memo bir tek at. Kardeşim izleyelim.
Tartışıyorum.
Abi hiç uğraştırtmayacağım.
Dur ben de tek atacağım bu oyun. Ben de
Memo ne oldu lan?
Kanka yan hastayım ya.
Adam sıkıyor.
Ayağım.
Nasıl sıkıyor ya?
Oradan sıkıyor. Bir tane denedi de.
Aa lan.
Ne yap?
Bir dakika. Tekli mi? Aynen üçe basınca tekli alıyormuş ha. Bunu da öğrenmiş oldum. Hadi bakalım. O.
yazık o klavyede.
Lan lan lan. Lan Yunus.
<laughs>
Hain.
Ya kim o ya?
Ya Said abi.
Kim o?
Ya Yunus ya.
<laughs>
Yunus'a bak ya.
Ben de çıkmaya çalışıyorum abi, tekme atıyorum.
Ya arkamızdan ekip gelmez değil mi ya? Bir kasıyor anlamadım. Lan şuraya bak tek atacaktım ya. Hep Yunus yüzünden ha.
Eyvah.
Atamam artık ya. Gitti artık.
Dur geliyorum. Onu yapacağım bro.
Şuradan adam sıkıyor da.
Yo, sen de mi buradan atacaksın?
Aynen kanka. Senin bir düşüşünü izleyeyim de.
Ben enerji basamadım ama. Ne?
Senin bir düşüşünü izleyeyim.
<laughs>
Ersin bekle bekle. Bekle be. Dur.
Ayaklarıma bakmak istiyorum. Nasıl, ne durumda? Ha. Daha pay var gibi.
Kanka öyle bir atlama şeklim var ya.
Böyle yapıyorum. Allah! Ya ama kanka zıpladım ha. Ya çüş ya. Zıplamıştım ya.
Yanındayım Mehmet abi.
Kanka gidelim. Bas bas bas. Seste sorun var. Oyunda da sorun var. Bak demin binmiştin sen ha. Bindin mi şu an?
Kanka.
Oyunda sorun var kanka benim. Çok kötü.
Harbi M S lazım.
Neden olduğunu bilmiyorum ama.
Ersin bunlar aşağı inmezler. Memo inmezler.
Bak geliyor, bak geliyor.
Ne oluyor abi ya?
Bak geliyor iki kişi. Abi geliyor galiba.
Benim internet ölmüş.
Tamam.
Umarım ölmem ya.
Şeyiniz var mı? Yanak hoş.
Ne?
Çipet pet.
Kanka yok.
Enemies ahead!
Aa araç.
Ersin geldi araç.
elli kişi var. Başkaları da mı tarıyor?
Oh my god man.
Kanka, ha Memo tarıyor.
Yo biz sıkıyoruz. Bizim şey, bizim mi?
Ha okey.
Bizim emojiler kanka. Araç geldi.
Efendim?
Ersin beni alabilecek var mı? Adamla bir lootuna bakayım. Tek başına gezen adamın lootu iyidir her zaman.
Yunus nerede?
Geldim. Kanka onlar kulenin üstüne çıkmışlar ya. Takılıyorlar orada. on iki kişi mi var bu alanda şimdi?
Aynen kanka, ne diyorsun? Ne var aklında adamın?
Hadi bakalım. O zaman... Aa adam... Kanka önümüzdeler.
Hangisine gideyim? Hangisine gideceğim? Ha şuna gidiyorum.
Enemies ahead!
Aynen.
Bilmiyorum, gözükmüyorlar ki.
Ben evet evet.
Gözükmüyorlar ki. Nerede bunlar?
Pusu.
Enemies ahead!
Kanka burada bir yerde de var ha. Arkamızda kaldı galiba.
Enemies ahead!
Aha şurada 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 şurada. Şurada. Bak kanka çıkıyor oradan. Aa gördüm.
Tamam.
Öyle cücüye bak.
Aşağı düştüm.
Memo! İyi misin?
Ya kanka ya.
O oradan çıkış da yok ha. Oradan çıkış da yok ha.
Bilsenize beyler.
Kan kanka bizden biri boğuluyor.
Nasıl yapacağız onu? Memo koş koş öne doğru. Öne doğru Memo. Ama bayağı gitmen lazım.
Kanka öldü o.
Nasıl öne doğru kanka ya. Ayağım kaydı ya.
Binin beyler, binin binin bin. Bin bin bin.
Helal.
Can az, can az.
Bizim de. Helal sana.
Baygın.
Şu aracı kurtarmaya çalışıyorum da.
Ersin beni de kurtar arada. Size gözün yanayım, ölüyorum. Yunus da ölüyor.
Tamam bendesin. Bendesiniz, bendesiniz.
Arkadaşım soldan. Bir tane yedi benden.
Benim vuruşlarım mı sayılmıyor? Aa şey M dört şey değil mi benim? Buz şey var ya.
Ses. Geliyor mu abi?
Geliyor.
Kanka arkamız var ha, bize sıkmasınlar. Dikkat edin.
Ping'e bak. Dikizi bak. Bir yıl önce yapmıştım.
Ersin yere atmış var mı fazla? Kanka.
Ee, bıraktım. kırk tane bıraktım.
Eyvallah.
Beni alsana kanka. Hala demeç yiyorum ya.
Süsleyeyim mi burayı?
<laughs> Olur olur. Çok iyi olur.
Kanka buradan nereden çıkış var?
Memo yok. Sen dua et orada oldun ha. Aa aslında şurası belki olabilir de.
Enemies ahead!
Memo oraya çıkılmıyor mu? Orası çıkılacak gibi duruyor da.
Evet ama adam tam önümde. Biliyor musunuz adamlara?
Yok gidiyorlar. Onlar gitti gitti. Memo. Sen çıkabiliyor musun?
O adam
Kanka binsenize.
Kanka araç var mı?
Var var.
araç vardı. Yolda ölürüz ha seni almaya gelirken.
Patlatırlar.
Adamlar bize çok kötü sıkar. Adam şuradaki ağacın arkasında.
Enemies ahead!
Ersin.
Yok.
Ersin koşuyor adam alana.
Kanka bize araç lazım ya.
Enemies ahead! Enemies
Önümüzde de adam
Kanka bu çizgide
ahead!
var.
durup adamları vurmamız lazım bizim.
Aynen aynen. Nereye gittiler? Aa yatıyor yatıyor.
Arkaya bakıyorum bu arada. Arka öldü abi.
Memo full can bas. Kanka yukarısı var.
Kanka oyunu kazansanıza.
Memo, Yunus.
Oyunu kazansanız.
Cam
Beyler hadi
Çok
basacak bir şey kalmadı.
acil. A
hızlı, çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı.
Ne oldu?
Abi yok ki adamlar göstermiyor ki, adamlar göstermiyor.
Ulan ben de var ya sizden birini düşürdü zannettim.
Kanka cam basacak.
Bizim araç ölü. Araç ölü.
Ben bayıldım mı sen?
Aynen.
Ah be. Kanka can basamadın mı ya? Beyler bak bende pink var.
Kanka bitti.
Bitti mi? Ya oha ya. Araç iyi olsa var ya.
Almaya çalışacağız Ersin sen.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Çok ekip artı bir falan verir. Artı.
Bir tane M K yedi benden. Ah çekemedim.
Yunus aracı aldı.
Kaçtı o adam oradan.
Önümüzde aynen.
Enemies ahead!
Ersin ben o adamı oynuyorum. Arkasındayım.
Alan dışı ya.
Enemies ahead!
Yunus scope'un yok mu?
Ne alaka ya? Niye oraya gitti?
Bekle beni görme, beni görme dersin. Bekle bekle. Ben onu vuracağım, ben onu vuracağım. Gördüm adamı.
İki kişi mi?
Adam kulübenin arkasında. F iki atamıyorum şu an, kafamı görür. Orada bir kulübe var ya hani.
Aynen biliyorum. Biliyorum.
Orada, tam orada.
Bir kişi mi?
Ons. Aynen bir kişi bir kişi.
Ha, a, yukarıda. Burada adam.
Ya ben o adam niye böyle bir şey yapıyor da bilmiyorum. Ersin teksin teksin teksin, dursana dursana. Kanka pingin var bak, dikkat et. Ersin canı bir canı bir. Tamam öldürdün öldürdün.
Atıyordum lan bombayı.